Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine yip yeni bir videoyla karşınızdayız. İbrahim Çelikol ve Birca Kalay'dan yip yeni gelen haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuza gitmeden önce lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yakınlarınızla paylaşıp bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.